Feryat edin!
Ah, uzun lafın kısası dahiyane buldu.
Ben gece dehşetiyim!
Yine mi sen? Bana bir iyilik yap. Tam orada dur, olur mu? Mükemmel.
Oh, oh, ah, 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 ah.
Yakaladım.
Ah, hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım. Ama titremedim bile. Bir erkek gibi dayandım.
Bir harikaydınız.
Yapım yardımcısı mı?
Hayır değil. Bu Argus Phantom Proof. Feryat edin, feryat edin, ölme zamanınız geldi'nin yazarı.
İkisi de doğru. Siz filmden çekilince çekmemeye karar verdiler ve iflas ettim. Yapım yardımcılığı işine girmek zorunda kaldım.
Ama bunu neden yaptın?
Sizi ve televizyon seyreden herkesi korkutmak için gece dehşetinin çekilmeyi hak ettiğini ispatlayacaktım. Siz çekime başlamadan hemen önce gece dehşeti kostümümü dolaba sakladım. İçeriye girip kostümü giymek için tüneli kullandım. Diğer oyunculara saldırdığımda işleri bitmiş gibi yapmaları için para ödedim. Tabii dehşet gecesi olduğumu kimse bilmemeliydi. Arada bir herkese kahve götürmek için dışarı çıkıp dönüyordum.
Orada dur bakalım. Ben Harry Sinilson Boyson. Bu programın idari yapımcısıyım. Jacuzzi'mden her şeyi seyrettim. Aklım uçtu, aklım. Bu televizyon programın büyük bir patlama yapacak ve şu sefil kaybedilmiş hayaller oyunun ilham vericiydi. Harika bir film olacak, harika.
Film mi? Benim hakkımda mı? Sahi mi? Aha! Siz her şeye burnunuzu sokmasaydınız bunlar olmayacaktı. Teşekkür ederim.
Hadi gidiyoruz.
Hepiniz hoşça kalın. 20 yıl sonra Beyaz Perde'de görüşürüz.
Evet. Neyse ki sonu iyi bitti.
Bay Hortlak, bir iyilik isteyebilir miyim?
Hey, Daphne ilk kez bizden çok yemek yedi ha Scoob?
Evet. <laughs> Domuz gibi saldırdı.
<laughs> Baksanıza, hayatlarınızı konu alan bir programa ne dersiniz? Bilirsiniz işte, gençler minibüsleriyle dolaşıp tuzak kurup, gizem çözüp canavar kollayıp takılıyorlar. Çok ses getirirdi. Adı Köpekli Örkün Çocuklar olur.
Hayır.
Galiba haklısınız. Kötü fikirdi. Sizi kim seyreder ki? Oh.
Acaba içinizden biri tatlı mı dedi?